Evren, atletin belli oluyor mu şöyle tişörtün için?
Evet abi, görünüyor, çizgiler de buradan belli oluyor.
Uf, çok iyi. Uf, aslında oğlum önemli olan tulummuş, tişörtmüş değil. Asıl mesele tavır.
Biraz sabır Vedat abim, sabır.
Lan! Affedersin bak gerçekten biz ne yapıyoruz ya? Ben şu an ciddi soruyorum ya. Merak ettiğim için soruyorum. Bizim bir şey yapmamız gerekmiyor mu acaba?
Vallahi yani zaman gösterecek ne yapacağımızı. Ya tabii bir plan düşünmediyseniz.
Burun sesi.
Ne?
Oğlum böyle işte ustalar bir şeyle uğraşırken burunlarından böyle gibi böyle ıslık gibi böyle bir garip bir ses çıkar ya. Nereden geliyorsunuz? Bizi Kardeşler Sıhhi Tesisat. Biraz bekletirim sizi. Tabii tabii.